Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Bayağı bir buçuk hafta, 2 haftaya hiç video çıkartamadık maalesef ki. Çok üzücü haberlerimiz var. Bazı balıklarımız öldü. Akvaryumumuz kırıldı. Ondan sonra akvaryumla uğraştık. Videosunu çekmedik. Yani videosunu çekmedik. Kırıldı. Yeniden yapıyoruz. Daha da sızdırıyor. Birkaç yerinde daha sızdırma var. Onları tamir edeceğiz. Yeni balıklar aldık. Bayağı çok çeşitimiz oldu yani. Bir de yavrularımız oldu. Lepistes yavrularımız oldu. Bayağı lepistes yavrularımız oldu. Şöyle 12 tane, 13 tane bir yavrularımız oldu. Şöyle göstereyim. Hava motorlarını da taktık. Böyle gördüğünüz üzere. Hangi türleri aldım derseniz kılıç kuyruk aldım. Bir red lepistes aldık. Sonra 3 dişi lepistes, 3 erkek lepistesimiz var. 2 tane bir çift melek balığımız var. Ondan sonra melek balıklarımız nereye gitmiş? Melek balıklarımız hemen şu ağacın yukarıdan çeksek daha mı güzel gözüküyor? Aynen, yukarıdan gözükmüyor hatta. Şu yandan çekelim. En mantıklısı yandan çekmek. Bulanık gözüküyor. Arkadaşlar betamızı ayırdık. Melek bildiğiniz üzere melek balıklarla çok iyi anlaşamayan bir balık. Demiştim ki hava motoru herhangi bir filtre kullanmayacağım. Kullandım. İki tane, bir kafa motorumuz, bir iç filtremiz, bir de hava motorumuz var. Hava motorumuzu sadece yavrularımız için kullanıyoruz. Çünkü filtreler yetiyor. Şöyle bir açayım filtreleri hatta. Filtreleri şöyle fişini takalım. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı oksijen veriyor. Yani oksijen vermesi çok iyi olduğu için hava motoru kullanmıyorum. Bu hava da onlara yetiyor. En düşük seviyeye aldım motoru. Hava bunlara yetiyor. Şöyle kılıç kuyruğumuz, molilerimiz. Ha, kılıç kuyruk zaten moli. Lepistesimiz. Red lepistes. İki tanesi daha hamile arkadaşlar. Şöyle hepsi şu tarafa gitti. Yana geçti. Şöyle gördüğünüz üzere meleklerimiz. Taş koyduk, dekoratif şeyler koyduk mesela. İki tane küp aldım. İki tane de çiçek aldım. Birkaç tane taş aldım, akvaryum taşı arkadaşlar. Başka Fanusu aldık. Almadık, hediye geldi. Betamızı ayırdık. <laughs> Betamız çok güzel bir yere gitti. Çok beğendi yerini. Aşağıda zaten akvaryumumuz var. Balıklarımızı ilk aldığımızda karantinaya almıştık. 1, 2, 3, 4, yani bir haftaya yakın karantinadaydı. Ondan sonra akvaryumlarına koyduk. Ondan sonra işte gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ya otur karşıya. O izle. Hatta durun bir tanesini çekeyim şöyle. Kafa motorumuz çalışsın. Orada çok balığımız olmadığı için şöyle meleklerimiz. Arkadaşlar iki akvaryum daha alabilirim. 4 tane motor, yani 2 tane hava motoru, 2 tane iç filtre. Küçük ama bunlar kadar değil. Alabilirim. Büyürsek, yani şimdiden söylüyorum, büyürsek çekilişlerimiz elbet olacak. Ha, büyürsek değil yani, çekilişlerimiz olacak. Belki bir akvaryum hediye edebilirim. Belki balık hediye edebilirim. Yani duruma göre değişecek. Arkadaşlar başka bir benekli molly alabilirim. Siyah benekli çok güzel bir molly beğendim. Onu alacağım. Bir de bizim Japonlarımızın aynısından almayı düşünüyorum. Yani aynısı, birebir aynısı, dersin ki yavrusu. Hatta bak şimdiden söyleyeyim, bayağı yorum da gelecek, diyecek ki yalan söylüyorsun. Aynısı, birebir aynısı. Zaten balıklar birbirine benziyor. 3 tane daha balık alacağım. Yani ikinci videomda 3 tane daha balıkla yine anlatacağım. Başka bilmiyorum, herhangi bir şey yapar mıyım? Bilmiyorum. Şöyle son seyretmeniz için ikisini de takalım. Güzel bir görüntümüz olsun. Son videomuz. Son videomuz derken videomuzun sonu şöyle. Güzel bir görüntü olsun. Böyle güzel bir görüntümüz olsun. Herkese sağlıklı hobiler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.